Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün Asus'un ROG Strix laptopuna bakım yapacağız. Bakım yaparken de çok önemli uyarılarım var sizler için. Bakım yapayım derken laptopunuzdan olmayın. Mutlaka izleyin bu videomu. Size M2 soğutucu tanıtacağım. Bunu da videonun sonuna doğru ekleyeceğim arkadaşlar. Likit metal macun kullandığı bir laptop. Biliyorsunuz hem uzun ömürlü olması için hem de daha iyi soğutması için Asus fabrika çıkışında kullandı bu macunu. O yüzden bloğu hiç sökmeyeceğiz. Değişmesine gerek yok çünkü zaten daha garantisi de devam ediyor. Sadece fan temizliği yapacağız ve M2 soğutucu ekleyeceğiz üzerine bu laptopun. Şimdi uyarılarıma geçelim. Temizlik yapan arkadaşların yaptığı çok büyük bir hatadan bahsedeceğim. Anakartları yakıyorlar, işlemcilerini yakıyorlar. Çok fazla hasar veriyorlar laptoplara. Arkadaşlar tamam, eliniz yatkın, laptopu aldınız, söktünüz. İlk başta yapmanız gereken tek şey bataryanın kablosunu kesinlikle çıkarmak. Bunu sakın unutmayın. Bu bilgisayar çalışmasa bile bloğu değiştirirken, macunu değiştirirken makineye, anakartına kısa devre yaptırıp zarar veriyor. Buna lütfen dikkat edelim. Sökmeye başlamadan önce ilk dikkat etmeniz gereken de, bu biraz basit gözükse bile aslında kasaya zarar verebiliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu sökme esnasında farklı vida tipleri kullanılabiliyor. Bu söküm sırasına göre ufaklı büyüklü olarak da değişebiliyor. Bu ne gibi bir zarar verebilir size? Eğer kısa vida yerine uzun vida takarsanız kasanın ön kısmında kabarcık çıkıntı oluşur. Yani kasayı zedeler. Bunu çok yapıyorlar. Bilmeyenler ezbere direkt söküyor. İlk olarak buna dikkat edin. Sökmeye başlamadan önce hangi vidayı nereden çıkarttınız? Bunun sıralamasını yapın. Daha sonra montajda o şekilde vidalayabilirsiniz. İkinci dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, kapakları kaldırırken genelde touchpad'in, klavyenin bu tarz data kabloları oluyor ve genelde buralara da zarar veriyorsunuz. Kopartıyorsunuz bu pinleri, kapakları kırıyorsunuz vesaire. Kabloyu sonradan oturtamıyorsunuz. Ama en önemlisi bunun telafisi var. Anakart telafisi size çok fazla pahalıya mal olabilir. Bunu unutmayın. Çünkü termal bakım değişikliklerinde blok vesaire söküldüğünde direkt herhangi bir ufak bir şasede tornavida değmesi durumunda bile kısa devreden işlemci çipiniz yanabilir. CPU'nuz, GPU'nuz, anakartınız zarar görebilir.
Bu en önemli noktaydı. İkinci nokta dediğim gibi kapağı kaldırırken yavaş bir şekilde hareket edin. Kablolara zarar vermeyin. Arkadaşlar, bataryanın güç kablosunu da en son takın. Yani data kablolarını vesaire hepsini taktıktan sonra touchpad'lerin, klavyelerin en son bataryanın kablosunu takıp bilgisayarınızı kapatabilirsiniz. Tabi yine eliniz yatkın değilse dikkat edin. Çok ahım şahım değişim ücretleri yok, bakım ücretleri yok. Ama bakımı da düzgün yere yaptırın. Çünkü geçen bakım yaptırılmış bir makine geldi. Daha yeni bakım yaptırılmış bir haftalık. Bana diyor ki müşterimiz, ya bunu bakım yaptırdım daha çok ısınıyor. Makineyi bir açtım. Yani 10 liralık termal macun kullanılmış. Ya gerçekten çok komik, hiç macunu değiştirmese daha iyi olacaktı gerçekten. Macun zaten kenardan akmış, tamamen gitmiş. Bu tarz kalitesiz yerlerde kesinlikle vermeyin laptoplarınızı. Hem doğru düzgün bakım yapmıyorlar hem çok kalitesiz macun kullanıyorlar. Çok ince tabaka arkadaşlar bunlar. Herhangi bir kabarıklık vesaire yapmıyor. Kapağın kapanmasına engel değil. Bakın görüyorsunuz, çok rahat bir şekilde kapak kapandı. Çünkü çok ince zaten. Buradan da göstereyim size 0.8 milimetre. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Uzun vade kullananlara kesinlikle faydası olacaktır. Daha önce M2 soğutma testleri yapmıştık. İnanılmaz faydaları vardır. Bunun da uzun vade kullanımında gerçekten çok faydası oluyor size. Evet arkadaşlar, sitemizde iki tip ürün var. Biri önlü arkalı, biri sadece önlü. Masaüstülerinde farklı çeşitleri de var. Fanlıları, daha büyük blokluları vesaire. Bunu da eklemiş olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Takıldığınız yerler olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.